Bahar Doğu Anadolu bölgesine yaradı, eriyen kar sularıyla birlikte dereler, nehirler coştu. Doğu Anadolu'daki arazilere can veren nehirlerin artan su seviyesi barajları da doldurdu. Erzurum'daki barajlar da nasibini aldı. Pazaryolu ve Pasinler ilçesindeki barajlarda doluluk oranı %100'e ulaştı. Erzincan'daki barajlarda da doluluk oranı arttı. Tarımın yaygın olduğu Erzincan ve Erzurum'da barajlardaki su seviyesinin artması çiftçiyi mutlu etti.